Yayınıma hoş geldiniz. F otuz beş iyi ki almadık değil mi? Haklı çıktık. Yani diyorduk şifre isteniyor, uçak şifresiz uçmuyor diye. O projede yer almamızı garipsemiştim. Bize diş bileyenler, bize her zaman hasım belirleyenler, ambargo üstüne ambargo koyanlar nasıl oldu da bizi F otuz beş programında bir nevi üretici, üye, üretici ortak yapmışlardı. Türkiye'nin TUSAŞ deneyimi, çalışkan kadrosu, özverili mühendisleri güzel projelerde evet yer aldılar. F otuz beşin gövdesinden tutun birçok aksamına kadar Türkiye bu ürünleri üretti ve F otuz beş programına büyük katkı sağladı. Tabii ki bir plan vardı. Türkiye'nin katkılarıyla bu projeyi hızla hayata geçirmek, daha maliyetsiz ve uygun ve güvenilir bir üretim şekillendirmek. Çünkü Türkiye'nin F on altıları Mısır'a da evet üretilmişti. Mısır bu üretimde Türkiye'yi tercih etmişti. Yanılmamışlardı. Çünkü en kaliteli F on altı üretimini, bir nevi montajını Türkiye gerçekleştiriyordu o dönemler. Yani kırk sene önceden bahsediyorum. Şimdi belirtmek istediğim hususu söyleyeceğim. Türkiye F otuz beş programına bir devlet aklıyla, Türk kurmay zekasıyla ve Türk devlet geleneğinin bir engin ufkuyla girmemişti. Büyük maliyetler evet oluşturan F otuz beş üretildi, belli ülkelere parti parti teslim edildi. Ama F otuz beş kronik sorunlarını bir türlü atlatamadı demiştim. F otuz beşlerin motorları tez evet havlu atıyor ve yeni motor tedariki de dünya para. Bu kadar masraftan çekilen birçok uzak doğu ülkesi, yani uzak doğu ülkesi dediğimiz Japonya, özellikle Güney Kore gibi ülkelerden mırıldanmalar başlamıştı bile. Japonya burada bir uçağına bir sorun geldiğinde o sorunu düzeltirken baktı ki daha çok maliyet var, yeni uçak talebinde bulundu. Yani bu kadar kritik ve zor bir durum. A B D'nin bu kadar maliyetli ve yoğun bir şekilde evet ülke ekonomisine darbe vuracak kadar sıkıntılar oluşturan bu sistemi dünyaya propaganda gücünü de kullanarak sevk etti. Tabii ki anlarız tatlı su balığı ülkeleri dediğimiz Norveç gibi ülkeleri, Finlandiya gibi ülkeleri, Hollanda gibi ülkeleri. Bunlar o bölgelerde evet Rus tehdidini saymazsak çok rahat ve huzur içinde yaşayan, sorunsuz bir coğrafyada yaşayan ülkeler. F otuz beşi de takır takır alıyorlar. Çünkü A B D'nin onlarla bir planı yok. Onlar zaten avucunda, onlar zaten şu anda üretim üssü ve hepsi tabii ki payını bir nevi haracını A B D'ye veriyor.
Şimdi buraya kadar anlattıklarım neydi? F otuz beş programının ne kadar maliyetli ve riskli olduğu yönünde. Ama şimdi yayınımın daha can alıcı yanı bu projeden çıkmamızda ne kadar isabetli olduğumuzdur. Pazarlarda patlayan telsizler ve daha birçok e, elektronik sistem. Bunların içindeki yazılımlarla hükmettiler cihazlara. Çağrı cihazları, iletişim hiç kesilmesin diye kullandıkları bu cihazlar. Bugün de telsizlerle ilgili haberler geldi. Telsizler patlatılmış. yirmiye yakın ölü ama binlerce yaralı var. Bunların çoğu da yara, ağır yaralı deniyor. Çünkü eli e, elindeyken telefon veya cihaz yüzüne doğru bir patlama var. Gözünü kaybediyor. Yüzünde uzuvlar kaybediyor. Yani demem odur ki şunu da anladık. Telefonlar elimizde ama hepsi bir bomba gibi tehlikeli aslında. Ama işi şuna getireceğim. Biz yerli ve milli bir telefon da yapacaktık. Türkiye yerli cep telefonu üretmişti. O dönem telefonlar böyle bir büyüklükteydi. Dokunmatikti. Akıllı telefonlar daha çıkmamıştı. Ama Türkiye ilk dokuz ülkeden biriydi cep telefonunda. Pazara hızlı girecekti. Ve özellikle titreşimi de ilk bulan bir firmaydı Aselsan. Ne oldu biliyor musunuz? Süleyman Demirel Türkiye'de ilk telefonu kullandı. Ve bunun akabinde Türkiye'de, evet Türkiye'de bir heyecan oluştu. Ama bir taraftan da Nokia gibi firmalar, e, birçok firma ne yaptı? Evet, Türkiye pazarına girmeye başladı. Ericsson, Nokia gibi. Ve bunun sonucunda Türkiye'nin ürettiği bu yerli üretim bayilik alamadığı için, dağıtım distribütörlüğü alamadığı için şanssızlığa bakın veya durumlara bakın. Nokia Türkiye çapında o dönem distribütör ve dağıtım ağının sahibi oldu. Ve Aselsan'ın bu ürünleri, evet Aselsan'ın bu ürünleri stoklarda çürütüldü ve satılmadı, bekletildi. Daha iyiydi, daha güzeliydi. O dönemki Motorola'dan bile kat kat iyiydi. Ama ne yazık ki dedim ya, Türk malıydı, yerliydi ama bir taraftan o ürünleri satanlar için güvenlik anlamında sızma ihtiyaçlarını giderecek bir durumda değildi. Yerliydi, güvendeydi. Ne oldu? Gereken ilgiyi göremeyen yerli telefon o depolarda, evet o ilgili firmanın depolarında çürütüldü. Ne oldu sonunda? Yerli telefon ağımıza bir de bu uluslararası, evet bu uluslararası telefon şirketleri e, belli davalar açtılar. Ve bunun sonucunda takip edilmedi ve yeterli ilgiyi görmediği için, hukuki anlamda gereken desteği görmediği için Bu davaları kaybetti Aselsan. Yani bu yönde yaptığımız atılım, dünyaya K D V'si yüksek ürün olarak üretip de satacağımız bu ürünün daha gelişmişleri için de Ar Ge çalışmaları başlamış, daha ileri modelleri için de çalışmalar hızla devam ederken büyük bir, evet büyük bir darbeyle bu alandaki gayretlerimiz sonlandırıldı. Aynı uçak fabrikalarının kapısına kilit vurulduğu gibi aynen devrim arabasının evet bir nevi benzini unutulduğu gibi bahaneler, bir taraftan da Aselsan'ın ürettiği bu yerli telefonla ilgili durum. Yani siz on kamyon bir patates verip bir iPhone alacaksınız. Yani adam elin oğlu iPhone'dan aldığı karı sen dokuz on tane kamyon patates satarak alıyorsun ihracatta. Yani yetiş o paraya nasıl yetişeceksin? K D V'si yüksek ürünler üretmediğiniz takdirde emekçinize, işçinize de gereken parayı ödeyemezsiniz. Çünkü kaynak gerekiyor. Petrol veya altın fışkırmıyorsa toprağınızdan. Bu sebeple gördüğünüz gibi bu telefonlar yerli ve milli olduğu zaman güvendeyiz. Yerli ve milli Aselsan şu anda yerli telsiziyle zaten güzel bir adım attı. Azerbaycan'a da bu telsizlerden satıldı. Yani demem odur ki artık bir durum olsun. Artık bir telefon üretimi için Türkiye'de seferberlik olsun. Nasıl SİHA'nın en iyisini yapıyorsak gecikmiş olan bu durumu ne yapalım? Devrimde, evet devrimde TOGG'a ulaştık. Şimdi de Aselsan'da yarım kalan o işi tamamlayalım. Gelin yerli ve milli, dünyada en çok aranan şık bir telefon yapalım. iPhone kıskansın çatlasın diyelim. Evet, işin esprisi bile güzel. Evet değerli izleyenlerim, F otuz beşi neden almadık? İşte bu yayında bu sorunun tabii ki cevaplarını alıyoruz. Bu sorunun yanıtlarını buluyoruz. İyi ki almadık. Görüşmek üzere.